Yorgun çocuklardık. Geçmişimiz kan revan için. Geleceğimiz ağır. Neyi unutmuşsak yeniden yaşadık. Neyi yaşıyorsak unutulmaz oluyor. Biz ki direnmeyi öğrenmiştik acılardan, kavgayı öğrendiğimiz kadar. Yakıp dursa da bağrımızı hicran, zemheri ayazında kalsa da güller, bel bağlamadık sevdadan gayrısına. Ki inandık, çıkarıp baltasını topraktan, törenin gereğini yerine getirecektir sevda. Kavganın kesintisiz tarihinde yalnızca sevdanındır ferman ki bir gül gibi taşırız hayatımıza vurulmuş mührünü ve hükmünü yerine getirmek boynumuza borçtur bizim. Bir yol ayrımındayız artık. Bitirdik bütün yanlışları ve yanılgıları. Elveda sararmış sayfaları hayatımızın, elveda keder. Şimdi sevdamız için vuruşmaya geldi sıra.